Akıncı TİHA'larımız da Azerbaycan'a teslim edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Akıncı TİHA'ların uçuşunu Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar'la birlikte izledi.
Azerbaycan, Türkiye'nin desteğiyle insansız hava aracı filosunu güçlendirmeye devam ediyor. Dost ve kardeş ülkenin envanterinde artık Bayraktar Akıncı taarruzu insansız hava araçları da var. Akıncıların teslim töreni İHA Akademisi'nde gerçekleşti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ordu envanterine eklenen Akıncı TİHA'larını Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar'la birlikte inceledi. İlham Aliyev'in oğlu Haydar Aliyev de onlara eşlik etti. Akıncı hangarının açılışını yapan İlham Aliyev ve Selçuk Bayraktar, Akıncı TİHA'nın uçuşunu da birlikte izledi. İlham Aliyev piste inen Akıncı TİHA'ya imza attı. Selçuk Bayraktar teslim sonrası sosyal medya hesabında Türkçe ve Azerbaycanca paylaşım yaptı. Akıncılar kardeş topraklarındaki yeni yuvalarında birliğimiz daim olsun ifadelerini kullandı. Azerbaycan ordusu kırk dört gün süren ikinci Karabağ Savaşı'nda Bayraktar SİHA'larıyla gücüne güç katmış, Türk yapımı SİHA'lar Ermenistan'a karşı kazanılan zaferde kritik rol oynamıştı. Şimdi Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine Akıncı TİHA'ları da girdi. Teslimat öncesi Azerbaycanlı pilotlar Türkiye'de eğitim aldı. Akıncı TİHA, Türkiye'nin taarruzi sınıftaki ilk insansız hava aracı ve en gelişmiş özelliklere sahip İHA'sı. Bayraktar T B ikiye kıyasla on kat daha fazla çalışma gerektirdi. Yaklaşık dört kat daha maliyetli oldu. Türk havacılık tarihinin irtifa rekorunu kıran Akıncı TİHA yirmi dört saat uçuş gerçekleştirip bir buçuk ton yük taşıyabiliyor. Baykar şu ana kadar dokuz ülkeyle Akıncı TİHA tedarik için sözleşme imzaladı.